Allah Allah.
Haydi efeler!
Nerenin efesi bu?
Muhtar! Haydi efeler! Sağ olasın.
Değerli izleyenlerim, evet, Gez Gez Bitmiyor programını devam ettiriyoruz. Evet, çekimlerimiz güzel güzel devam ediyor. Bugün neredeydik? Evet, neredeydik? Denizli ilimizin Tavas ilçesine bağlı Vakıf Köyü'ndeyiz. Vakıf Köyü tarih kokar, güzellik kokar. Gerçekten burası size için geldik, paylaştık. Evet, ne diyor? Evet, dediği gibi amcam da dedem de burada. Hacı dedem burada. Delikanlı diyoruz. seksenlik değil, otuz altılık dede. Ben öyle diyorum. Kalp yaşın genç değil mi kalp yaşın?
seksen dört.
Ama kalp yaşın küçük.
Yaşım on üç.
Halalin var be dede. Hay başa be.
Yaşım on üç.
Yaşı on üç.
on üç.
Gördünüz mü sayın seyirciler?
seksen dört, on üç. on üç.
Evet, on üç yaşında diyor.
Ah, ha.
Niye? Kalp yaşı değil mi? Kalbim genç diyor.
Ha, evet. Evet.
Kalbim genç diyor. Söyle, söyleşimizi devam ediyoruz.
Ha, tabii.
Dedeyi bir tanı bakalım Ali Bey.
Evet.
Okuyamıyor. Okuyamıyor.
Dedem, dedeciğim, Vakıfköy'desin.
Bir tanıyalım.
Vakıfköy'ün buranın halkındansın. Buranın eskilerindensin.
Evet, evet, eskilerinden Vakıf Köyü'nün.
Şöyle bir dinleyelim, dinleyelim seni. Dinleyelim.
Evet.
Bir anlat. Güzel şeylerini anlat.
Ha. Buranın Eskişehir, Herekliye. Bu memleket daha ismi Herekliye.
Evet.
Vakıf sonradan olma ismi. Herekliye şehri, yetmiş bin hanelik Herekliye şehrinin içindeyiz. Burada oturuyoruz. Kazılacak buraya yakında. Geldiler. Kazıcılar, araştırmalar.
Evet, diyor ki dedem tarih var diyor.
Ha.
Burada Hereke diyor. Hereke demek en güzel yeri demekmiş.
Dünyanın en güzel yeri. Ha.
Hacı dede. Şöyle hacı dedeciğim, önce bir güzel şiirin varmış. Onu dinleyelim şiirini.
Okuyalım. İnsanlığa ait bir şiir okuyorum. Mavilikler kararmadan, yeşillikler sararmadan, vakit fazla daralmadan barışalım bayram günü. İnsan düşe kalka gider, bir gün olur ömür biter. Bu dargınlık artık yeter, barışalım bayram günü. Ne servetler ne makamlar, nice saray nice hanlar, İnsanoğlu pek geç anlar, barışalım bayram günü. Siyah saçlar dökülmeden, Sevli boylar bükülmeden, mezar taşı dikilmeden barışalım bayram günü. Böyle sözler fırsat bize, lüzum var mı fazla söze? Sağlık olsun hepimize, barışalım bayram günü. Teşekkür ettim.
Sağ olun. Ver Hacı dedenin elini öp bakalım Ali
Çok çok teşekkür ederim.
Aa, bu birinci şiirden.
Bey.
Çok çok teşekkür ederim.
Ağzın diline sağlık.
Eline diline sağlık.
Şiir, şiir çok daha. Şiir var çok daha.
Bir daha söyle, bir daha
Maşallahın var.
Okuyorum.
söyle, bir daha söyle.
Okuyalım Hacı dayı.
İhtiyarlığa ait okuyorum. Bayrama ait okuduk, ihtiyarlığa ait. Geldi ihtiyarlık, gidiyor gençlik. Yoruldu damarlar, kalmadı güçlük. Yok ise koynunda biraz da harçlık. Avuç açıp namazara kul olun. Ahbapların bakmaz olur yüzüne. Oğlun kızın tutmaz olur sözüne. Bir melalik gelir senin özüne. Geçmez akçen sarı altın tunc olur. Yavaş yavaş sızı iner dizine. İtibar eylemez kimse sözüne. Bir duman çöker kara gözüne. Engin yüksek dere tepe düz olur. Zannetme ki yalan dünya bir deniz. Kırışır saçların sararır benzin. Derler ki koca söylüyor yalnız. Tatlı dilin gayet acı söz olur. Tövbeler olur da ağlar suçuna. Bir beyazlık gelir siyah saçına. Bir gün kavuşursun ölüm göçüne. Geri dönmez ebediyen göç olur. Teşekkür ederim.
Biz de çok çok teşekkür ediyoruz Hacı dedeciğim.
Ha.
Eline sağlık, diline sağlık.
Ha.
Evet izleyenlerim, ne diyor dedem?
Oku derseniz okurum da.
Gençlik gider elden, saçın beyaz olur diyor. Kalmaz bu güzellik diyor. Sizde bir zehir olur diyor. Bu güzel şiir için tebrik ediyorum. Herkes bunu, evet herkes bunu sizden dinleyecek. Evet izleyenlerim, çay molasını vereceğiz.
Okuyayım mı? Dünyaya gelmişsin.
Bir daha, bir daha.
Ha. Bekleyen mi?
Devam et, devam et.
Dünyaya gelmişsin yiyip içesin dediler. Uzak yoldan gelmişsin yorgunsun uyuyup kendinden geçesin dediler. Bir yaşında yürümeyi başladım. Yaşım iki oldu sağı solu taşladım. Üç yaşında kırdım büktüm haşladım. Her türlü suça layıksın dediler. Dört yaşında bülbül oldu dillerim. Beş yaşında ne olacak hallarım? On yaşında bulur oldum yollarım. Layıksın başta tacı dediler. On beşinde hava almayı başladım. Yirmisinde gözüm görmez oldu belayı. Yirmi beşinde kurmuş oldum yuvayı. Gelinin duvağını açasın dediler. Otuzunda gece gündüz çalıştım. Otuz beşinde çoluk çocuğa karıştım. Kırk yaşında her cefayı alıştım. Ellisinde yol geçmişti yarıya. Altmışında gönül ister saraya. Yetmişinde hiç kimse sarmaz yaraya, doktor sarmaz.
Sekseninde tutmaz oldu dizlerim, doksanında görmez oldu gözlerim. Yüz yaşında gençliğimi özlerim. Şahballısın yine son göçe dediler. Teşekkür ettim dedem.
Sağ ol, Allah razı olsun dedeciğim.
Evet sayın seyircilerimiz, Gez Gez Bit programı güzelliğini Hacı dedemin güzel şiirlerle noktalıyor. Ama bitmiyor. Program bitmeyecek. Bir çay molası verdi, vereceğiz, vereceğiz şimdi. Ekibimiz olarak Gez Gez Bitmiyor programı sizlerden gelen güzel mailler bizlere cesaret veriyor. Programımız günden güne güzelleşiyor, gerçekleşiyor. Bundan dolayı yurt dışındaki, öncelikle yurt dışı ve yurt içindeki tüm seyircilerimi buradan canı gönülden tebrik ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sağlık, sıhhat size olsun diyorum. Neşeyle gülün diyorum. Evet, programını çay molası olarak veriyorum. Kapatıyorum.